Merhaba arkadaşlar, günaydın. Bu sabah güneşli bir havaya uyandık. Bulutlu ama hava güzel. Güneş. Başlasın. Nasılsınız, iyi misiniz? Biz iyiyiz vallahi. Köydeyiz işte. Köy işleri devam ediyor. Şöyle güzel bir manzara size göstereyim. Dağlar sanki pamuk tarlası gibi. Çok hoş. Yine işler başladı bizde. Yılmaz Bey kolay gelsin. Bugünkü işlerin ne?
Çevre düzenlemesi.
Çevre düzenlemesi bugünkü işler. Köyde iş çok. O kadar yapacak şey var ki. Şöyle bir şeyimiz var burada.
Çevre temizliği.
Böyle kayalık var burada oturduğumuz yerin karşısı. Şuraları bir düzenleme yapıyor. Otlarını falan kopartıyor. Hadi bakalım, sana kolay gelsin. Şurada toprakları da oraya kızılcık ağacımız var burada. Toprakları onun dibine çekecek. Bayağı bugünkü işler yoğun.
Çok iş, çok iş.
Hadi şimdilik sana kolay gelsin bakalım.
Eyvallah. Şöyle şuraları
Kahvaltımızı yaptık. Şimdi doğaya karşı çayımızı da içiyoruz arkadaşlar. Şöyle çekeyim size. Mis mis mis. Oh. Buyurun gelin içelim beraber çayımızı. Mis. Köyümüzün suyundan da çok güzel çay oluyor. Onu da söyleyeyim size. Şurada üzüm asmamız. Bahçeler, fidanlar. İşler devam ediyor.
Ay, bayağı da iş yaptın orada ha? Kayanın üstünde. Şimdi kazmalan düzeltirsin orayı. O şeyin kızılcık fidanının dibine doğru.
Şimdi kızılcık fidanının etrafını besleyeyim.
Hı hı. Evet. Ondan sonra buraları temizleyeceğiz. Yıkayacağız yerlerimizi. Oraya şurada kabak fidanlarından da dikelim bir tane.
Dikeriz.
Ben alayım şeyi, benim sen kazmalan düzelt de ben çıkartıp fidan vereyim sana, kabak fidan dikelim oraya. Yeşillensin orası. Nasıl olur?
İyi olur.
Tamam. Temizlikler devam ediyor. Kolay gelsin Yılmaz Bey. Bugün işler sende herhalde.
Bugün işler hep bana kaldı.
Hep sana kaldı, evet.
Sen nereye kayboldun?
Ben de evde temizlik yapıyorum. Yemek yapıyorum şimdi.
Sular da azaldı ha. Ha, sular gidiyor hanım.
He?
Sular gidiyor.
İlave edip yerleri yıkadık güzelce. Şimdi düzenlenecek. Ben de dolma yapacağım.
Dolma mı?
Hı hı, içeri geçeyim. Arkadaşlar şimdi biber dolması yapacağım. Biberlerimi yıkadım güzelce. Kıymamız sırasıyla ilave edeyim. Pirincimiz, biraz da bulgur koydum. 3 tane de soğan doğradım. Onu ilave edelim. Maydanozum bahçeden topladım tazecik. Ondan sonra tuzumuzu ilave edelim. Şöyle tuzumuzu ilave edelim. Ve karabiberimizi. Şöyle kaşığın ucundan da biraz karabiber. Ben bunu güzelce yoğurayım arkadaşlar. Daha sonra görüşürüz. Şu anda dolma içimi yaptım arkadaşlar. Güzelce yoğurdum elimle birlikte. Şimdi dolmalarımızı tenceremize de salçalı sosumuzu yaptık. Şöyle dolmalarımızı dolduralım. Birlikte. Şöyle üstüne domates kesip koyacağım daha sonra. Beraber yapalım. Bunu da böyle.
Arkadaşlar daha nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Nasıl geçiyor günleriniz? Biz köydeyiz işte. Köy işleri, etrafta temizlikler. Burada iş çok. Burada her gün bir iş çıkıyor arkadaşlar. Hadi diyorsun orayı şöyle yapalım, orayı böyle yapalım derken boş durmak yok. Bir salı günü herhalde aşağı döneriz. Biraz dinlenelim. Çok yorulduk burada. Her gün bir iş başındayız yani. Alışkın olmayınca yorulduk. Dedim biraz şey yapalım, dinlenme faslı yapalım, yine geliriz. Arada öyle yapıyoruz biz. Önceki senelerde öyle. Arada bir fasıl şehre inip dinlenme faslı. Burada çünkü gördün mü duramıyorsun. Hadi onu yapayım, hadi bunu yapayım derken işler etrafta çıkıyor yani. Öyle. Hayat öyle böyle, Allah sağlık versin. Günler geçiyor. Önemli olan sağlık. Bu saatten sonra sağlığımız yerinde oldu mu sorun yok hiçbir şey. Her şeyin üstesinden geliriz inşallah. Bugün de dedik şöyle bir yemek yapalım. Yemeklerimiz de bitmişti. Biraz pilavımız var, çorbamız var. Bir de dedim şöyle biber dolması yapalım yanında. İyi gider. Dolapta karpuzumuz da var. Yaz yemeği işte. Şöyle yapalım bunları. Arkadaşlar. Patlıcanlar da böyle annem usulü. Rahmetli annem böyle yapardı. Annem usulü yapıyorum ben de. Şöyle patlıcanı bölerdi. Buradan kesik atardı. Şöyle. Annem usulü bunlar. Biz de alıştık öyle ya. Hani patlıcanın içini oyup da yaparlar ya. Bu daha güzel oluyor arkadaşlar. Bir de patlıcanla kıyma özdeşleşiyor iyice. İçine çekiyor. Şöyle. Ben daha çok patlıcan seviyorum. Öyle. Birkaç tane de patlıcan koyalım dedim içine.
Sosunu da tencerenin dibine yapmıştım zaten. Domates, salça, yağını falan, tereyağı falan koymuştum altına. Bunlar da böyle olsun. Annem usulü patlıcanlar. Tam da yetti. Neyse şimdi ben bunu koyayım ocağa da pişmeye bırakayım arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar domates sosu döktüm üzerine. Yazdan kalma. Şimdi kaynamış suyumuzu ilave ediyoruz. Şöyle. Pişmeye bırakıyoruz. Şu anda yufka tavası yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle yufkalarımızı ıslatıyoruz. Bizim kuru yufka. Meşhur Karadeniz yufkası. Şöyle 3 tane. Bir tane daha koyayım. Şöyle ıslatıp koyuyorum onları. Şöyle. İç hazırladım ona ben. Şöyle kıymalı, soğanlı kıyma güzel kavurdum. Patates de koydum. Patates de içine karabiber. Ondan Çocuklar da seviyorlar.
Tuz.
Onlar da geldiler.
Kaç tane koyuyorsun bu yufkadan?
4 tane koydum. Şöyle devam ediyoruz. Bunlar da bahçeden çıkardığımız dünkü patateslerimiz vardı ya, ince patatesler. Onları haşlamıştık. Onları da burada kullanalım dedik. Arkadaşlar. Şöyle. Şöyle yeterli herhalde. Şöyle üstüne tekrar yine yufkamızı ıslatıp devam ediyoruz. Biz şeyde de yapacağız yufka Dilacığım. Bir dahaki köye gelişimizde yufka açacağız dışarıda. Hı hı. Şöyle bunları yapalım. Güzelce bir tava böreği yapalım arkadaşlar.
Bunlar hazır aldık ama biz kendimize yaparız. Daha da güzelini yaparız. Bunları da böyle koyuyoruz. İki tane daha koyarsak.
Ya altına 4, üstüne 4 tane mi?
Aha. Evet. Aslında üç tane de yeterli bu. Tavamız çok büyük değil ya.
Hı hı. Bence de yeterli.
Şöyle pişirmeye bırakalım bunu arkadaşlar. Şöyle.
Üstünü kapatıyor musun?
Ha?
Üstünü şöyle.
Üstünü kapatmıyorum, yok.
Ha.
Şimdi yavaş yavaş kızaracak bu. Tamam.
Tamamdır.
Böreğimizi çevirdik arkadaşlar. Güzel kızardı. Tereyağımızı da yine koyduk üstüne. Pişmeye devam ediyor. Şöyle. Böreğimiz pişti arkadaşlar. Şöyle kestik, tabağımıza servis yaptık. Şimdi çaydan içeceğiz böreğimizi. Şöyle göstereyim size. Şöyle tabakta. Böreğimiz demlendi. Demledi çocuklar, içmeden gittiler. Şöyle biz devam edelim bari çayımıza. Biz şu anda çayımızı içiyoruz. Çocukları gönderdik. Bir fasıl geldi gittiler onlar da. Ben de çayımızı içmeye devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın diyoruz. Bizimle kalın. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle güzel bir manzara eşliğinde size iyi akşamlar diyelim.